Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi, Gençler Tarımla Buluşuyor programı kapsamında Konya'daydı. Mevlana Kültür Merkezi'nde düzenlenen programda ilk sözü Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay aldı.
Konya Tarım ve Orman Müdürlüğümüzce düzenlenen Gençler Tarım Akademisi ile buluşuyor çalıştayında hep beraberiz. İstikbalimizin teminatı gençlerimizin tarımsal eğitim konusunda istek ve ihtiyaçlarını belirlemek amacıyla düzenlenen bu çalıştayı gençleriyle büyüyen, gençleriyle üreten Konya'mız için son derece önemli buluyorum.
Etkinlikte gençlerin tarımla iç içe olmasının önemine de vurgu yapıldı.
Gençlerin bu gerçekten insanlığın mukadderatıyla ilgili olan sağlıklı ve temiz, yeterli gıda erişimle ilgili sürecin içinde olması bizim için bir güvencedir. Ama tarım aynı zamanda bizim kültürümüzü şekillendiren, aile yapımızı koruyan bir iklim atmosferi oluşturuyor tarımsal faaliyet. Hem bitkisel üretim, hem hayvansal üretim, hem kırsal kalkınmaya ilişkin faaliyetler. Gençlerin bu noktada bu işin içinde aktif olarak olması bizim için yüksek derecede bir katma değer üretim topluma sunuyor.
Tarih boyunca tarımı, ekonomisi, kültürüyle öncü şehirlerden olan Konya'nın tarım alanında ve tarımsal sanayide Türkiye'nin lokomotifi olduğunu dile getiren Kirişçi, bugün ülkemizin tarım alanlarının %8'i ki bu 1.858.000 hektara tekabül eder, Konya'da bulunmaktadır, dedi ve ekledi.
Konya'da gelişmiş sektörlerin başında tarım sektörü ve tarım sektörüyle beraber gelişen bir makine sektörü söz konusudur. Özellikle tarım alet ve makineleri alanında Konyalı müteşebbisler sektörde önemli bir aktör konumundadır. Ülkemizdeki her 4 firmadan biri Konya'da bulunmaktadır.
Kirişçi, gelecekte insanlığın devamı, yaşamın sosyal ve ekonomik açıdan sürdürülebilirliği için tarım sektöründe faaliyet gösteren nüfusun genç, dinamik, geleceği planlayan, yöneten ve yönlendiren bir yapıda olmasının büyük önem taşıdığının da altını çizdi.
Genç nüfusumuzu İPARD programları kapsamında istihdamla ve üretimle buluşturduğumuzu da buradan bir kez daha değerli gençler sizlere hatırlatmak istiyorum. Sizlerin huzurunda üretmek, ülkemize kaynak yaratmak ve geleceğini en iyi şekilde şekillendirmek isteyen gençlerimize gelin bu desteklerden yararlanın çağrısı yapmak istiyorum.
Ve işte beklenen o açıklama. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayıyla ayçiçeği alım fiyatı 12 liradan yapılmaya devam edilecek.
Sayın Cumhurbaşkanımızın da onaylarıyla inşallah ayçiçeğimizin alım fiyatlarını 12 TL bölü kilogram üzerinden devam ettireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmaların ardından yöresel ürünlerle el sanatları ve 12. Tarım, Orman ve İnsan temalı fotoğraf sergileri ziyaret edildi.